Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda U M A Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. U M A'da güncel fiyat iki dolar yirmi sent seviyesinde ve gün içerisinde aşağı yukarı yönlü sert hareketler gerçekleşmiş durumda. Şu an içinde günlük bazda orta Bollinger Bandı altında seyrimiz devam ediyor. Alt Bollinger Bandı'ndan tekrar bir tepki alınabilmesi durumunda orta Bollinger Bandımız gün içerisinde potansiyel hedeftir. iki dolar yirmi dokuz sent seviyesi. Kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda ise iki dolar otuz yedi sent seviyesinde bulunan direnç bölgesini takipte kalacağız. Ancak e, günlük kapanış orta Bollinger Bandı altında gerçekleşirse dostlar, alt Bollinger Bandımız iki dolar on altı sent seviyesi takibimizde. Aşağı yönlü bir kırılımın e, neticesinde B T C'deki geri çekilmeyi de dikkate alır isek bir dolar doksan dokuz sent ilk etapta, kırılması durumunda ise bir dolar seksen altı sent seviyesine kadar bir geri çekilmek yaşanma potansiyeli var ki şu an içinde iki otuz yedi destek bölgesini kırdığı ve altında kapanışlar gerçekleştirdiği için iki dolara kadar bir düşüş tehlikesi şu an için mevcut arkadaşlar. Yani iki dolar bizim geri çekilmedeki potansiyel hedefimiz. B T C'deki geri çekilmeden kaynaklı tüm altcoin'lerde şu an için bir düşüş yaşanıyor ve bu düşüşün devamlılığı da tamamıyla Bitcoin'in hareketlerine bağlı olarak devam edecektir arkadaşlar. B T C'de ne zamanki bir toparlanma gerçekleşir, bu durum altcoin'lere de olumlu yansır. Ancak B T C'de herhangi bir toparlanma gerçekleşmediği takdirde bu durumun altcoin'lere yansıyabileceğini maalesef ki söyleyemiyoruz. Onun dışında U M A için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.